Abi kolay gelsin.
Sağ olasın delikanlı, buyur.
Abi benim KPSS sınavım var da.
Evet.
Sayın Bey Ortaokulu'na gitmem gerekiyor.
Sayın Bey'e mi gitmen gerekiyor?
Aynen. Oraya sanki dolmuş gitmiyormuş. Sanki
Gel buyur, yardımcı olalım gel.
Eyvallah abi. Abi çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İşiniz gücünüz rast gitsin.
Ne demek, ne demek, kolay gelsin.
Başarılar.
Kolay gelsin.
Koş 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 koş. Koş yetişesin koş.
Sosyal mesafe arkadaşlar, daha vaktimiz var. Şöyle geçin. Şuraya.
Bayanlar şöyle sağdan gelin. Evet.
İstedik. Fotoğraf olması lazımmış. Fotoğrafçılar da kapalı olduğu için olay yerinde görevli arkadaşlardan yardım istedik. İnşallah işinizi çözeceğiz 5 dakikaya. Gel abi. Kardeşim. Tamam.
Ya bu öğrenci kardeşlerimizin bir sıkıntısı var da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam.